Ne haber güzellikler? Nasılsın, iyi misin? Valla ben iyiyim, işten çıktım işte, ne olsun, yoruldum birazcık. Sen yoruldun mu? Ama sen çok güzelsin böyle ya. Bakışını sevsinler senin. Bakışını sevsinler senin. Acaba sana doğru yürüsem korkar mısın? Üstüme gelmezsin herhalde, değil mi? Ne diyorsun? Gelir misin üstüme? Çok güzelsin. Korkma, korkma. <laughs> Hem korkuyorsun hem kaçmıyorsun.